Merhabalar, lezzet kokusuna hoş geldiniz. Bugün sizlere et sote yapıyorum. Et sotemiz için arkadaşlar tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağı ilave ediyorum. Yağımız iyice ısındıktan sonra içerisine 500 gram kuşbaşı doğranmış dana eti veya kuzu etini katıyorum. Etlerimizi yüksek ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra ardından 1 çay kaşığı kekik katıyorum ve yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve 1 çay kaşığı tuz katıyorum arkadaşlar. Tabi etlerimiz biraz piştikten sonra bunları ilave ettim. Ardından 2 su bardağı sıcak su katıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Ben düdüklü tencerede pişirdim etlerimizi. Etlerimiz pişti. Suyunu süzdüm arkadaşlar ben. Ve ardından tekrar etlerimizin üzerine büyük bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Etlerimizi şöyle sıvı yağda da bir karıştırıyorum. Ardından yarım yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Daha sonra bir adet orta boy doğranmış kuru soğanımız var arkadaşlar. Onları da katıyorum içerisine. Ve 2 adet yeşil biberimiz var ince doğranmış. Onları da ilave ediyorum. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. İsterseniz bir diş de sarımsak katabilirsiniz arkadaşlar. Ve ardından yarım yemek kaşığı domates salçası katıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Pul biber de katabilirsiniz arkadaşlar. Siz sevdiğiniz diğer baharatları da kullanabilirsiniz. Ve ardından 2 adet doğranmış domatesimiz var. Onu da ilave ediyorum. Ve yarım çay kaşığı karabiber katıyorum. Ve 1 çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Tekrar. Ve yarım çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Ve daha sonra ayırmış olduğumuz bir su bardağı et suyumuzu içerisine katıyorum. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Ve bir çay kaşığı tuz daha ilave ediyorum arkadaşlar. İsterseniz siz hani daha az veya daha fazla katabilirsiniz tuz miktarını. Ve ardından tenceremizin kapağını kapatıp bir 10 dakika pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi et sotemiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde etlerimiz çok güzel yumuşacık pişti.
Yanında bulgur pilavı veya pirinç pilavı ile servis edebilirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.